Hoş geldiniz öncelikle. E, sunucusu olduğum için ev sahibi gibi, gibi de hissediyorum bir tık. İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Çok heyecanlı, çok özenli, e, çok güzel bir gece olacağını düşünüyorum. Sunumunu yapacak olmaktan, modere edecek olmaktan da çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Siz daha gördünüz, ben daha göremedim katılımcıları. Sosyal medyadan takip ediyorum yukarıdan. Herkes çok güzel ve çok şık.
Evet, bayağı da bir ünlü akımı da oldu bugün.
Evet, inşallah ödüllerine kavuşacaklar.
Efendim, kıyafetiniz de size çok yakışmış ve çok açmış da rengi çözemedik.
Rengi e, mavi. <laughs> Mavinin bir tonu. Böyle hafif nostaljik bir mavi. Evet, böyle birazcık sanki e, deniz kızı modeli gibi. Biraz o yüzden saçlarımı da böyle hafif e, su dalgası yaptık. E, özenle hazırlandık ben de. Beğendiyseniz ne mutlu. Teşekkür ediyorum.
Hazırlıklar ne kadar sürdü?
Ya biz yaklaşık dört saattir falan yukarıdayız da sohbetler, çalışma, kartların hazırlığı, işte kıyafet seçimi vesaire. Biz çok güzel bir ekibiz, çok keyifli çalışıyoruz. Böyle hani haldır uldur değil, büyük bir seremoni halinde hazırlanıyoruz. Her gece bizim için o günün en özel işi ve gecesi olduğu için de hepsine aynı özeni gösteriyoruz. Uzun sürüyor tabii ki.
Influencer'larda var mı e, beğendiğiniz bir isim?
Var. Var. Yani ne bileyim şeyi seviyorum. Raşel'i çok seviyorum. Yaptığı işleri çok beğeniyorum. İnanılmaz bir özen var gerçekten. Bu kadar işine saygı duyarak, özenerek yapması e, beni etkiliyor. E, ismini bilmediklerim olduğu için de e, şimdi yanlış bir şey söylememek adına mesela Sibel'in de e, o samimiyetini, o sıcaklığını, gençliğini, enerjisini çok e, severek takip ediyorum. Efendime söyleyeyim başka, yani genelde beğeniyorum hepsini. Zaten burada ödül alıyorlarsa hepsi mutlaka yaratıcı, üretken kadınlardır diye düşünüyorum.
Peki Çağla Hanım, yazı nasıl geçirdiniz?
Yazı çok güzel geçiyor. <laughs> Bana sorulmasını en çok sevdiğim soru olabilir. Bu yaz sörfle tanıştık. Yani daha doğrusu ben daha tanıştım. Çocuklarım ufak tefek yapıyorlardı ama e, şey motorlu çalışan hızlı bir e, jet e, sörfle tanıştık ve bütün yazımız e, sabah işte sekizde kalkıp dokuzda plaja inip akşam saat dokuza kadar sörf yapmakla geçti. Gerçekten böyle geçti. Sadece yazımızın geçeceğini zannediyorduk. Yaz bitti. Biz işte sörf kampları neredeyse oraya taşınıyoruz. Hatta evde geçen gün Yeşilköy'e gittik. Yeşilköy sahilinde bile sörf yaptık. Çocuklarımla inanılmaz farklı bir farklı bir kapı açıldı. Onlar artık yarışa katılacaklar. Yurt dışında belki ülkemizi temsil edecek noktaya gelecekler. Bu anlamda da çalışmaları e, devam ediyor. O yüzden çok güzel bir yaz geçirdim diyebilirim.
Evet, sizden sonra da Emre Bey çocuklarla ilgileniyor. O da bayağı bir ilgilendi.
Tabii ki, tabii ki. Biz beraber de gittik pazar, e, geçen hafta pazar günü de beraber gittik. Biz de onlardan sıkılmayalım diye biz de onlarla beraber sörf yapıyoruz. E, Emre de sağ olsun çok ilgileniyor. Benim işim olduğu zaman, onun konserleri olduğu zaman da ben e, çoğunlukla ilgileniyorum. Böyle güzel geçinip gidiyoruz çok şükür.
Ufak da bir kaza atlattınız galiba. Ben mi yanlış hatırlıyorum, bu sörfte çekilirken ayağınız biraz şeydi.
Bandajlı mıydı? Biz mi yanlış?
Ama canım o ne ki, ben neler olmadı. Benim her yerim paramparça da uzun elbise giydim. Dizlerim, ayaklarımın altı, e, dizim döndü birazcık. Ufak tefek sakatlıklar tabii ki oluyor. E, yüzüm e, güneşten buralarım hep dalga dalga oldu. Saçlarımın buraları güneşten kavruldu. Bir sürü şeyler oldu. Ama diyorum yani her şeye değer. Yani onun bana hissettirdiği mutluluk ve özgürlük hissi gerçekten e, çok çok kıymetli. Hep böyle ufak tefek şeyler olsun, önemli kazalar olmasın yeter ki.
Çağla Hanım, her sene muhakkak bir veya iki tane bir kaza geçiriyorsunuz. Bunu kesinlikle biz de biliyoruz.
Ya sen kaç yaşındasın?
Bu...
Benim kazalarıma senin yaşın yetmez. <laughs>
Aa, aşk olsun. Söylerim sayarım buradan hepsini.
Kaç yaşındasın?
Ben otuz dokuz yaşındayım. O kadar da küçük değilim ya. Ne yaptınız?
Aa sanki. Vallahi çok genç gördüm. Ayol iltifat ediyorum, sen de beğenmiyorsun.
Hayır ama şey yani.
Nasıl bir kaza? Nasıl bir kaza?
Yani ne bileyim işte böyle talihsizlikler, ta-, talihsizlikler her sene böyle bir iki üç kere sizi yakalıyor. Mesela bir kere de ölü şeydeydik, takladaydık.
Vallahi ben otuz, otuz senedir...
Çağla Hanım, nazar diyelim mi ya? Nazar. Nazar diyelim mi?
Vallahi her kadının başına her zaman bir şey gelir. Nazar diye düşünen öyle düşünsün. Efendim öbür türlü düşünmek isteyen öyle düşünebilir.
Var mı öyle inançlarınız?
Ya ben çok böyle insanların bana kötü gözlü baktığını düşünmediğim için öyle baktık, yani kötü göz derken böyle hani kıskan nispet veya böyle işte hoşlanmıyor gibi hiç öyle düşünmem. Ben dünyayı nasıl görüyorsam insanların da beni öyle gördüğünü düşünürüm. Dolayısıyla işte gözü kaldı, nazardır falan demiyorum. Ufak tefek tatsız şeyler olabilir. Her zaman hayatta, her zaman mümkündür. Ama bunlar yeter ki önemli sağlık problemleri olmasın. Yeter ki sağlık olsun. Bunların hepsi gelip geçer.
Sabahları nasıl kalkıyoruz?
Çok güzel kalkıyoruz. <laughs> Ay, sabahları o kalkana kadarki kısım yok yalnız.
<laughs> İzledim.
Farkındaysan kalktıktan sonraki kısım çok güzel ama kaldırma kısmı tabii ki birazcık zor oluyor. Ee, kuzeye de biraz zor, zor kalkar. Uzay fena değildir yine o konuda. E, kaldırdıktan, kaldırmayı onları demeyeyim. E, başardıktan sonra yaşantımız çok keyifli. E, sürekli bir aksiyon halindeyiz. Evde paten, kaykay, sörf, denge tahtası vesaire. Hem sabahları böyle aksiyon içerisindeyiz hem günümüzü, günümüz içerisinde neler yapacağımızı, işte tırmanmaya mı gidecek, öbür spora gidecek, boks mu yapacak, onları planlıyoruz. İşte ben işe geliyorum, işimi yapıyorum, eve dönüyorum gibi bir dünyamız var.
Buz kovası
Buz kovası devam. Buz kovası küvette devam efendim. Evimin küvetinde e, nacizane bir şeyimiz var. E, buzdolabında da leğenler içerisinde buzlarımız var. O artık şey gibi birazcık böyle hani e, iyi hissetmediğimde, enerjiye ihtiyaç duyduğumda girdiğim bir şey. O artık e, benim çok uzun yıllardır yaptığım bir şey. Ben bir de böyle böyle şeyleri yapıp heves için yapan birisi değilim. Bir şey yaptım mı tam yaparım. Bir daha da bırakmam, ayrılmam. Böyle bir şeyim de vardır. E, buz bana çok iyi geliyor gerçekten.
e, haftada var mı birkaç?
Şöyle ağır antrenman yaptığım zaman mutlaka haftada bir yapıyorum. Bu aralar müzikal provaları olduğu için daha hafif antrenmanlarla geçiştiriyorum. Sabahları çok erken kalkıp evde kendim antrenman yapıyorum. Geçen hafta bir kez girdim mesela diyebiliriz. Ama fırsat bulursam, eğer hazır bir yerde buz varsa mutlaka gidip girerim yani. <laughs> Fırsatı kaçırmam.
Çağla Hanım, yeni projeler var mı?
Yeni projeler var.
Oyunculukla alakalı özellikle soruyoruz.
E, müzikalimiz başlıyor efendim. Ekim'in sonunda hepinizi bekliyoruz. İnşallah Yedi Kocalı e, Hürmüz olarak e, sahne e, alacağız. Çok değerli tiyatro arkadaşlarımla birlikte. E, Sadık Şendil yazdı, e, sevgili Müjdat e, hocamız e, yorumluyor. Hem onun yorumuyla hem de onun e, yönetimiyle Bir buçuk iki aydır çok yoğun bir şekilde. Ben şey dedim yani geçen gün, ben galiba hiç çalışmıyormuşum dedim. O kadar yoğun çalıştırıyor ki Müjdat Hoca gerçekten canımızı okuyor diyebilirim. Burada olsa suratına da söylerim. Hocam canımızı okuyorsunuz derim çünkü gerçekten çok çalıştırıyor. Ama güzel olmasını istiyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Çok kıymetli tiyatrocularla birlikte. Ekim sonunda en büyük heyecanım şu anda bir bebeğimiz doğacak. İnşallah sonrasında müzikal sebebiyle birazcık ertelediğim bir e, kitabım da hazır. İnşallah böyle birazcık kendi deneyimlerimi anlattığım, e, bana iyi gelenlerin insanlara da iyi gelmesini umut ettiğim, belki birazcık ilham, belki birazcık umut verebilecek, e, biraz baskı e, kuruldu üzerimde, yazar mısın, yazar mısın diye. Çok yazabileceğimi düşünmüyordum ama insan isteyince bence her şeyi yapabiliyor. Umarım herkese iyi gelir. E, müzikal çıktıktan sonra da inşallah e, kitabım da çıkacak.
Evet efendim. Alişan Bey'le görüşüyor musunuz?
Alişan Bey'le konuşuyoruz, ara ara konuşuyoruz, görüşemiyoruz. Ama, ama konuşuyoruz tabii ki.
Tekrardan bir Cennet Mahallesi geri gelir mi?
Cennet Mahallesi artık pek gelmez diye düşünüyorum. Gelmese de iyi olur. Zaten hepimize yetiyor <laughs> halihazırda.
Evet, çekirdek ha.
E, halihazırda hala devam ediyor. E, bir nesil beni gerçekten öyle tanıyor. O kadar şanslı ve mutluyum ki bu yüzden. Hiç beni model olarak tanımayan, televizyonda hiç programı izlememiş e, insanlar bile e, beni Sultan olarak biliyorlar. Ben Sultan her zaman benim içimde. E, Hürmüz'de o karakterlerden bir tanesi olacak. Model Çağla, sunucu Çağla, anne Çağla. İçimizde bir sürü kadın barındırıyoruz ve bu kadınların hepsinin bu kadar çok seviliyor olması, e, bana bunun bu kadar hissettiriliyor, hiç çekinmeden hissettiriliyor olması benim bu hayattaki en büyük şansım diye düşünüyorum. O yüzden teşekkür ediyorum. Hem Sultan severlere hem beni sevenlere.
Peki biz de teşekkür edelim. Ee, yok ya, ilişkiyi de soralım da öyle kapatalım.
Bence de bitirelim diyorum artık.
Çağla Hanım var mı yok mu, devam ediyor mu? Ben orada mı kaldım? Havaalanında en son çekmiştim de kusura bakmayın.
Yo yo rica ederim. Ee, hiç konuşmayayım ben. Vallahi bir kere konuştum, sonradan dedim ama niye konuştum falan dedim.
Tam bari var mı yok mu onu öyle.
O yok.
Yok mu?
O yok.
Tamam. Aa, yenisi var mı?
O, o olabilir. Olabilir.
Nail, Nail Bey'le görüşüyor musunuz?
Lara.
Lara.
Nail'i çok çok sevdiğim bir arkadaşım. Nail'i, Nail'i çok seviyorum.
Evet, biz de çok seviyoruz kendisini.
Aşırı severim. Hep iyi olmasını isterim.
O zaman hayırlı olsun diyelim yani.
Ha?
Hayırlı olsun diyelim.
Abi kesme ya, bir şey söyleyeyim ya.
Ama <laughs> kes kes Allah aşkına kes.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Sahne sizin efendim.